Sevgili seyirciler, bugün Hazreti Ebu Hureyre'nin bize öğretmiş olduğu bir duayı okuyacak ve inşallah onu hayatımıza taşımaya çalışacağız. Bir gün Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ebu Hureyre ile beraberken ona şunu söyler, şu tavsiyede bulunur. Sizden herhangi biriniz namaz kılarken tahiyyat okuduktan sonra, ettehiyyatu duasını okuduktan sonra selam vermeden önce şu dört şeyden Allah'a sığınsın buyurur. Onlar nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kaygılandığı hususlar, muhakkak şunlardan Allah'a sığının dediği şeyler acaba nedir? Evet, Allahümme inni e'udhu bike min azabi cehennem ve min azabil kabr ve min azabil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Evet, Allah'ım cehennem azabından sana sığınırım. Allah'ım kabrin azabından sana sığınırım. Allah'ım hayatın fitnesinden, ölümün fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım Mesih-i Deccal'in ahir zamanda geleceği haberi bize verilen Mesih-i Deccal'in, Deccal'in fitnesinden sana sığınırım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Hureyre'ye ona bu duayı ısmarlıyor ve ümmetine bu dört konuda hassas olmalarını, dualarında bunu yad etmelerini ve bu konularda Allah'ın himayesine sığınmalarını istiyor. Evet, hayatın fitnesi, ölümün fitnesi ve tabii en başta kabir ve kabrin ötesinde cehennemin fitnesi ve cehenneme sürükleyecek sebeplerden birisi olarak da Mesih-i Deccal'in fitnesi, bunlardan Allah'a sığınmamız tavsiye ediliyor. Ebu Hureyre Hazretleri o son üç senede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la buluştu. Onunla, ondan hiç ayrılmadı. Hayatı boyunca hep onun peşindeydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Ebu Hureyre'yi, asıl adı Abdurrahman bin Sahr olan Ebu Hureyre'yi Görür. Cübbesi içinde bir kedi, kedi yavrusu taşımaktadır Ebu Hureyre. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sorar. O nedir? Cübbende taşıdığın şey nedir diye sorunca Ebu Hureyre de kedi der. Ve bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona Ebu Hureyre der. Kedicik babası demek. Abdurrahman bin Sahr'a Allah Resulü bir künye vermektedir. Ebu Hureyre, kedinin babası, kedilerin babası, kedicik babası. Tabii ki bu sahabe efendilerimizde bu duyulur, yayılır ve artık herkes ona Ebu Hureyre demeye başlar. Asıl ismi unutulur, Ebu Hureyre diye anılmaya başlar. Ve aslında bu zat da, bu şanlı sahabi de Efendimizin kendisine vermiş olduğu bu ismi, bu künyeyi, bu künyeyle anılmaktan çok hoşlanırdı. Ebu Hureyre beş binden fazla bize hadis nakletmiş. Pek çok duaları ondan öğrenmişiz. O hayatında son üç senesinde, o Efendimizin son üç senesinde onunla hep beraber olmuş. Kaybettiği yılları telafi etmek için pek çok sahabiden Allah Resulü'nün sözlerini dinlemiş, nakletmiş, kaydetmiş. Efendimizin hafızasının güçlü olması için dua ettiği Ebu Hureyre bize, dinimize ait çok şeyleri taşımış, getirmiş. Allah ondan razı olsun diyoruz ve tekrar duamızı okuyarak bitiriyoruz. Allahümme inni e'udhu bike min azabi cehennem ve min azabil kabr ve min azabil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Ya Rabbi, bizleri ve bütün inanan kardeşlerimizi bu fitnelerden sen muhafaza eyle. Amin.